Bir tane burada A V M'li var herhalde ki felaket düşüyor abi bunun üstüne.
İbrahim abi gelmen lazım.
Aha, alanda.
Nere abi? Info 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 info. Abi sis var ya, her yere kapattı. Gözümün önünü göremedim daha sen. Lan hava mavan atıyor bunlar, kafayı yediler. Mecbur sağdan oynayacaktı işte.
Evet, tabii.
Ya şu soldaki zaten. Solu bence vurdular abi.
Adamsın. Kaldır.
Eşi hayatta. Değilsin abi, değilsin de.
Hı hı.
Bomba atmasınlar. Abi sesim yok. Ay.